Birleşik Kamu İş Konfederasyonu'na bağlı Büro İş Sendikası'nın yaptığı eylemi ekranlarınıza getireceğiz. Ay başını getiremiyoruz ama Ay'a gidiyoruz dediler ve önlerinde sembolik füzelerle bir eylem yaptılar. Fiyatları artan ürünler de vardı gündemlerinde. Sendika üyeleri önceliğin ekonomide yaşanan sıkıntıların giderilmesi olmalı dedi.
A'ya memur, ya ya, A K P, A'ya memur, ya ya. Memur, işçi, esnaf, asgari ücretli, emekli, boğazına kadar borçlu, ay başını getiremiyor, aya gidiyoruz.
Biz canı gönülden isteriz uzay çalışmalarının ülkemizde yapılmasını ama bunu bir aldatmacı olarak, gariban halkımızı kandırma aracı olarak kullanıyorsa A K P'nin karşısında olacağız.
Önlerinde sembolik füzeler, fiyatı artan gıda ürünleri. Ay başını getiremiyoruz, Aya gidiyoruz sloganıyla Ankara'da Birleşik Kamu İş ve Büro İş Sendikası bir eylem yaptı ve bu füzelerle de istedikleri talepleri yazdılar. Sendika üyeleri sözleşmeliye kadro, üç bin altı yüz ek gösterge, memura seyyanen iki bin beş yüz lira zam, emekliye ek ödeme, yardımcı hizmetler sınıfı kaldırılmalı gibi taleplerini sıraladı o sembolik füzelerin üstüne.
Biz yaya gezerken e, yaşanan sorunları dile getirilmezken, halk perişanken, ekonomik sıkıntıyı aşmadan aya nasıl gidilir?
Sendika adına konuşan Alay Hamza Çebi, önceliğin uzaya gitmek değil, sıkıntısı olan kesimlerin sıkıntılarının giderilmesi olduğunu söyledi.
Mars'a gidip döviz artışını mı, faiz artışını mı, yoksulluğu mu, işsizliği mi, Covid'i mi, ekonomik çöküntüyü mü Mars edecek? Samanyolu galaksisine gidip saman ithalinden mi kurtulacağız? Uzayda kara delik bulup bütçenin kara deliğini mi kapatacak?
Fiyatı artan gıda ürünleri de bu eylemde yerini aldı. Ayçiçeği, şeker, çay, süt ürünlerinin artan fiyatları hatırlatıldı hükümete.
Ay'a gidip ayçiçek yağının fiyatlarını mı düşürecek?
Piyasaya yüzde otuzun üzerinde gıda ürünlerine zam geldiği bir ortamda öncelikle vatandaşın sorunlarına acil çözüm getirmeleri gerekir.
A K P'nin tamamen gündem değiştirmekle ilgili gayretidir.
Sembolik füzeler aya fırlatılmasa da ay başını getiremiyoruz, aya gidiyoruz eyleminde talepler bir bir sıralandı.
A K P, A'ya, memur, ya ya, A K P, A'ya, memur, ya ya.
Evet, vatandaş gündem değiştirme çabası olarak yorumluyor bu uzaya gidilmesi konusundaki gelişmeleri.
Şimdi peki bütçe ne kadar ayrıldı? Buna bir bakalım sevgili izleyenler. Ülkelerin uzay ajanslarına ayırdıkları yıllık bütçeleri ekranlarınıza getirmek istiyorum. NASA, NASA yirmi üç milyar dolar ayırıyor her yıl. E S A altı milyar euro ayırıyor. Ee, Rusya Uzay Ajansı bir nokta yedi milyar dolar ayırıyor. Almanya Uzay Ajansı bir nokta bir milyar euro ayırıyor. Peki e, Japonya, İngiltere, Kanada'da yine e, uzay ajansına bütçe ayıran ülkeler arasında. Türkiye ise ne kadar ayırıyor diye baktığımız zaman Türkiye otuz sekiz milyon lira e, uzay e, projesi için bütçe ayırıyor. E, bu konuya dikkat çekiyor. Türkiye Uzay Ajansı'na ayrılan yıllık bütçe saraya ayrılan yıllık bütçenin yüzden, yüzde birinden daha az bir bütçe uzay projesi için ayrılıyor. Yani sarayın üç dört günlük giderine denk gelen bir bütçe bir yıllık uzay projesi için ayrılmış durumda. Peki.